Berat Kandili'nin ikinci bir yönü de geçen yılki amellerimiz o gece büyük deftere kaydediliyor tabiri caizse. Geçen yılki günlük amellerimiz ne yaptık? Hayır ve şer cihetiyle ne yaptıysak onlar Cenab-ı Hak görmüş, bilmiş, yazmıştır. Bu kiramen katibin melekleri onlar bizim amellerimizi kaydetmişlerdir. Günlük ameller kaydedildi. Tamam. Bunlar Berat Kandili geldiğinde artık yıllık bilanço gibi yıllık toplam ana deftere, büyük deftere kayıt yapılıyor. Şimdi o günlük yevmiye defterlerinden büyük yıllık ana deftere kaydedilme esnasında Cenab-ı Hak eğer biz tevbe etsek, Cenab-ı Hak da kabul etse bizim yevmiye defterdeki günahlarımız büyük deftere işlenmeyebilir. Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilminden kaybolmaz, ayrı konu. Yalnız Allah onu bize yarın mahşerde karşımıza çıkarıp da bizi mahcup etmez ve onu sorgusunu sorup bizi onunla cezalandırmaz. Çünkü اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ Hadis-i şeriften gelen bir ifade. Tevbe eden günahı işlememiş gibidir. Çünkü günahlar bizim Allah'a borcumuz gibi, Allah'ın bizdeki alacağı gibi. Alacaklısı alacağını silerse başkasının buna diyecek bir şey kalmaz. Allah o günahı bizden silerse artık bir daha o günahı bizim yüzümüze çarpıp da bizi mahcup etmez ve cehennemde onun hesabını bizden görüp bize azap etmez diye umuyoruz.